Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başlatmış olduğu bu savaş hala devam ediyor. İslam'ın ve cahiliyenin savaşı hala devam ediyor. İnsanlar dünyalık okuma sevdası adına, okuma yazma sevdası adına, makam mevki adına Allah'tan vazgeçiyorlar. Şeriatlarından vazgeçiyorlar. Dinlerinden vazgeçiyorlar. Küfre şirke rıza gösteriyorlar. Haramların içerisinde kalıyorlar. İfsad olmuş bir toplumun içerisinde gül çiçek gibi olmaya çalışıyorlar. Hepsi ne için? Hepsi okuma sevdası yüzünden. Hepsi Allah'ın rızasını bir kenara bırakma sevdası yüzünden. Çünkü Allah subhanehu ve teala putlardan razı değildir. Kur'an bunu söylüyor. Kur'an Allah subhanehu ve teala'nın putçularla, putçu sistemlerle mücadele etmek için peygamberler gönderdiğini söylüyor. İbrahim aleyhisselam ne dedi? Rabbim dedi, beni ve çocuklarımı bu putlara kulluk yapmaktan, bu putlara yönelmekten, onları yüceltmekten koru dedi. İbrahim aleyhisselam bu duayı yaptı. Bugün milyonlarca insanlar putlara tanzim ederek okuma sevdasını yapıyorlar. Bu putlardan Allah Tebareke ve Teala razı değilse neden hiç kimse bu putlardan razı olmadığını, bu putların İslam'da olmadığını, İslam'ın putçuluğa tamamen karşı olduğunu, kim olursa olsun dikilseydi peygamberleri putu dikilirdi çünkü. Öyleyse İslam'ın tamamen bunlara karşı olduğunu kimse neden çıkıp söylemiyor? İslam'ın karma eğitime, kız erkek ifsadına, İslam'ın zinaya, İslam'ın sigaraya, İslam'ın eroine, kokaine, hapa karşı olduğunu neden kimse söylemiyor? Neden bu kadar ifsadın içerisinde olan, bu kadar kötülük, şirk, küfür, haramlar görülmüyor da hala okuma sevdası peşinde insanlar? Hiçbir insan aklı yok, fikri yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hanımını kızını kıskanmayana deyyus diyor kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü kimse hatırlatmıyor. Aman okuyun, anne kız okula, kızlar yetmedi analarını da soktular okula. Ne yaptılar? İfsad ettiler. Feminist insanlar yetiştirdiler. Kadına özgürlük verdiler güya. Kadını alçattılar, soydular, çırılçıplak yaptılar. Kocasına itaat etmeyen kadın Allah'a mı itaat edecek? Kocasına itaat etmeyen, kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrettiler güya kadına ama ifsad ettiler, rezil ettiler. Bütün bunlar nerede yaptılar? İlkokul 1. sınıftan itibaren başlayan demokrasi aşkıyla yaptılar. Kadının özgürlüğü aşkıyla yaptılar. İlkokul 1. sınıftan itibaren başlayan Allah Subhanehu ve Teala'nın o saf tevhid dininden insanları uzaklaştırarak yaptılar. Peki ne oldu? İfsat ortada. Öldürmeler, yakmalar, hırsızlık, alavere, dalavere, boşanmalar değil mi? Aldatmalar, insanlar kayınlasıyla, insanlar gelinleriyle, insanlar dayılarıyla her türlü melanetin olduğu bir toplum ortaya çıkardılar. Neyle yaptılar bunu? Özgürlük adı altında yaptılar bunu. Yerin dibine bassın böyle özgürlük diyoruz. Allah Subhanehu ve Teala bizi bu dünyada ne kadar özgür kıldıysa evet biz o kadar özgürüz. Ama Allah'ın emri varsa, yasağı varsa biz orada dururuz. Orada özgürlük yoktur. Orada tırnak içerisinde hayvanlık vardır çünkü. Aklı olan, kalbi olan, kulağı olan, gözü olan Allah'ın emrine kulak vermeyen herkese Kur'an-ı Kerim'de Allah Tebareke ve Teala hayvan gibidirler diyor. Hatta hayvandan daha aşağı diyor. Ulaike kel en'ami belhum edal diyor. Onlar hayvan gibidirler. Kim o hayvan gibi olanlar? İnsanlardan hayvan gibi olanlar kim? Onlar kendisine akıl verilmiş, kalp verilmiş, kendisine göz verilmiş, kulak verilmiş ama bunlarla bir türlü Allah'a teslim olmayan insanlar. Allah'ın dinini camiye hapseden insanlar. Bugün bakın bu demokrasi aşkından dolayı Allah'ın dini kısıtlı bir şekilde camilere hapsedildi. Kıl beşini, gör işini, kılıyorsun namazını, ezan okunuyor, karışma. Kimsenin etlisine, sütüsüne dediler. İnsanları bu hale getirdiler. Ama bugün Allah'ın dinini bir toplumda konuşamıyoruz. Bir nişanda, düğünde konuştuğumuz zaman bırak hoca artık kes, biz buraya bunun için mi geldik? Anlayışları havada uçuyor. Ama bugün demokrasi, milliyetçiliği, bugün insanların put edindiği ne varsa herkes her yerde bunları konuşabiliyor. Ama biz İslam'ı konuşamıyoruz.